Yatsı e, ezanı da Hicaz makamında okunuyor. Genel, genelek. Ya hocam illaki bu makamda okumak şart mıdır? Tabii ki değildir. Dinimizde böyle bir e, farz ya da vacip yoktur arkadaşlar. Bu sadece bir gelenektir. Biz ezana verdiğimiz e, değerden kaynaklanır. Biz bunu makamlandırmışız. E, bir usul çizmişiz. O e, gelenekle devam ediyoruz. Osmanlı'dan bu yana. Şimdiki öğrencilerimiz de biz aynı şekilde ders, böyle ders veriyoruz. Onlar da aynı şekilde okusunlar. Diğerki kuşaklara böylece ulaşsın. Yatsı ezanına gelince, yatsı ezanı artık insanların e, akşam olduğu, yorgun, uykuya hazırlamak için böyle Hicaz makamı seçilmiş. Genelde hani şeyler vardır ya bize, e, ninni okudular mı size? Anneniz ninni okudu mu? Onların çoğu Hicaz makamındadır. Uyusun da büyüsün ninni, uyusun da büyüsün ninni. Bu Hicaz'dır arkadaşlar. O yüzden Hicaz makamı böyle uykuya hazırlayan bir makam olduğu için yatsı ezanı öyle belirlenmiş. Biz de yatsı ezanlarını Hicaz makamında okuyoruz. Hicaz makamında bir ilahiyle son e, makamı, yani yatsı ezanını tamamlayalım inşallah. Ne okuyalım? Ey rahmeti bol padişah, aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Allah geldim sana. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah. Geçtik. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.